Selamlar arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda, her şey süperdir. Şimdi bugün aklınızdaki kişi ne yapıyor? Enerjisi nasıl? Siz nasılsınız? Sizin enerjinizde ne var ne yok? Ve sizinle ilgili düşünceleri vesaire, artık orada akışta sorular ne gelirse e, sizinle ilgili bir şeyler sorarız. Böyle bir tarot yayını yapmaya niyet ediyorum. O zaman şimdi enerjimizi yoğunlaştıralım ve soralım. Aklımızdaki kişinin enerjisinde ne var? Ağırlıklı ve yoğunluklu olarak. Nasıl bir enerjide kendisi? Eflutun, Plüton yani Plüton gezegeni. Şartları zorlamak dedi. Gayretli olmak, radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak. Yani aklınızdaki kişiler şartları zorladıkları bir enerjideler, gayret gösterecekleri bir enerjideler, radikal kararlar var. Artık bu sizinle ilgili mi yoksa hani işle ilgili başka bir şeyle ilgili mi biraz sonra zaten ortaya çıkar ama artık diyor ben çabaya gireceğim, gayretli olacağım, şartları zorlayacağım. Yani bugüne kadar belki de bana öyle gibi geldi açıkçası. Sizinle ilgili bir şey yapmadılarsa belki de gayretli olup çabaya girip sizin için bir çaba gösterecek olabilirler. Radikal kararlar almak, keskin, önemli kararlar almak. Hatta zorlamak, <laughs> zorbalık yapmak diyor yani. Hani zorla benim olacaksın falan gibi bir şey çıkabilir buradan. Peki sizin enerjinizde ne var? Sizin enerjinizde ne var? Bir de size bakalım. Merkür gezegeni, iletişim, haberleşme, araştırma, stalklama, <laughs> sağlıkla ilgili konular. E, bu aralar bir böyle gribal bir enfeksiyon salgını var. Belki çocuklarınız var okuldan. Mesela bana biraz geçti adadan. Adada mesela öyleydi. Birazcık böyle rahatsız gibiydi. Ama okulda salgın varmış. Bana da böyle birazcık ucundan, kıyısından gelmiş gibi hissediyorum yani o. Belki hastalıkla uğraşıyorsunuz. Belki aklınızdaki kişileri stalkluyorsunuz, araştırıyorsunuz, merak ediyorsunuz. Belki iletişime geçmek istiyorsunuz ama geçmiyorsunuz. Ama hani böyle sanki e, onu merak edip iletişime geçmek isteyen bir tavrınız varmış gibi geldi bana. Ve araştırıyorsunuz, merak ediyorsunuz. Belki de bakıyorsunuz ne yapıyor, ne ediyor diye. Sizde bir merak gördüm. Onda ise bir zorlama, artık radikal bir karar alma var. Peki ikinizin de enerjisi burada dursun. Şimdi şunu soralım. Diyelim ki aklınızdaki kişilere benimle ilgili ne düşünüyorsun? Sizin niyetinize benimle ilgili ne düşünüyorsun? Ne var ne yok benimle ilgili. Benimle ilgili güncel enerjilerinde neler var? Benimle ilgili ne düşünüyorsun? Aşıklar. Aşıklar. Bunu göstermek istiyorum. Özellikle aşıkları. Gerçi aşıklar her zaman sana aşığım demek değil. Ama olsun. Yine de önemli bir kart. Sizin niyetinize soruyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun? Saklanan durumlar, yıkılan, dağılan ilişkiler gibi geldi. Bir de buradan alalım. Akıldaki kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun? Yani yıkmış bir şeyleri ama kavuşma isteği var arkadaşlarım.
Evet, bakın ya çok güzel çıktı. Gerçekten güzel çıktı. Şimdi öncelikle burada size karşı çok verici olmamış muhtemelen. Yani sürekli sizden almış, sürekli sizden yemiş, size çok verici olmamış. Yani birazcık ketum enerjilerde. Daha çok verici olan sizsiniz. O hep alıcı, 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 alıcı. Çok vermemiş. Neden? Burada başka birisinden kaynaklı bir engel olabilir. Ya da çok fazla tutku, çok fazla duygusal paylaşımlar, çok fazla romantizm vermediği için yıkılan bir ilişkiden bahsediyor aslında. Hani ben tamam tabii ki vardır hani gizlediği bir şeyler, üçüncü kişiler vesaire vardır ama burada birazcık da sen bana hep duygu ver, sen bana aşk ver, sen bana o tutkuyu ver, o tutkuyu sen canlandır var. Hani ben hiçbir şey yapmayayım var, ben vermeyeyim, hep sen ver. Hep almış yani sizden açıkçası. Böyle bir şey bu. Verici olmayan, hep alıcı bir enerji. Bu sizi çok yormuştur. Zaten siz de alamamaktan kaynaklı olarak yani nereye kadar sabredeceksiniz ki? Hani sürekli ver, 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 sevgi ver, ilgi ver, işte ne bileyim onay ver, değil mi? Ya da işte takdir ver, sürekli pohpohla, aferin, süpersin, harikasın. E sürekli sen kendinden veriyorsun bir şeyler ama karşılığında alamıyorsun. O vermiyor çünkü sana. Hep senden bekliyor bir şeyleri. Ne oluyor? İşte bu oluyor. Yıkılmış zaten hayatım yani. İlişkiniz falan kalmamış. İlişki gitmiş. Ve sen bu gerçeklerle, yani sen şöyle dediğini e, hissediyorum. Ben de artık vermeyeceğim dediğin bir noktada ilişki çökmüş. Yani bu kule yıkılmış. Ve sen şunu fark etmişsin. Yani demişsin ki ya arkadaş hani belki senelerce yaptın bunu. Hani o verici olmayı, fedakarlık, ödün vermek. Demek ki hani ben bir kere bunu yapmadım. Atıyorum yıllarca yapıp ilk yapmadığım anda bu ilişki çöktüyse ben de böyle bir hayal kırıklığıyla yüzleşiyorum demişsin. Yani hakikatleri görmüşsün. Bu hakikat ne? Aslında bu ilişkiyi senin buralara kadar taşıman. Sen buraya kadar getirmişsin. Yani bu kadar işte büyüttüğün, emek verdiğin ve inşa ettiğin bir kule sen çok sağlam zannederken Senin vermeyi, o ilgiyi, değeri, aşkı vermeyi, tutkuyu vermeyi kestiğin anda yerle bir olmuş. İşte sen bu inanılmaz gerçekle, gerçekten akıl almaz bu hakikatle yüzleşmi, yüzleşmişsin ve yüzleşmen de acayip e, çarpıcı olmuş yani, sarsıcı olmuş. Sarsıcı. Hala özlüyor musun? Evet. Kavuşmak istiyor musunuz? Evet aslında. Her iki tarafta da bakın. Ne var burada? İki kişi var. İki tane kuğu var. Her iki tarafta bu yıkıma rağmen kavuşmak istiyor. Özellikle aklınızdaki kişi kesinlikle kavuşmak istiyor. Ve o da mesela bu e, işin bittiği gerçeğiyle de yüzleşiyor. Ve tabii burada e, saklanılan bazı durumlar da açığa çıkmış. Muhtemelen işte üçüncü kişilerin dahil olduğu bir ilişkiniz varmış. E, bundan dolayı acı çekiyor. Çünkü o gizlemeye çalışmış. Belki birileriyle görüştü. Belki bunlar arkadaşları. Belki onların gazına geldi diyeyim yani artık. Akılsızlık ettiği gözüküyor zaten. Yani hani gizlemiş, takılmış, yapmış, etmiş. Hani yapmış, yapmış, yapmış. E şimdi acı çekiyorum. İyi de yani o zaman niye yaptın? Yani sonunu düşünmeden hareket eden insanlar gerçekten şaşırıyorum. Yani zaten <laughs> hani bunu yapınca zaten bunun olması çok normal yani. E şimdi de acı çekiyorum diyor. Burada kesinlikle onun kafasına giren ya bir üçüncü kişi var. Ortaya çıktı, siz fark ettiniz. Ya da ailesinin akrabalarından birisi var. Kavuşmak istiyor mu? Kesinlikle evet. Sizsiz zaten duygu da alamıyor. Kimse de sevmemiş onu. Bu yüzden de pişman birisi var arkadaşlarım burada. Kimseden bir şey alamıyor. Sizin gibi kimse sevmiyor onu. Kavuşmak istiyor ama yıkılmış. Bu gerçekle yüz yüze kalmış. Acı çekiyor. Ben neden bu haltları yedim aslında diyor yani. Ya muhtemelen ben şöyle bir şey de sezinliyorum. Muhtemelen sizin tekrar hani sizi istemediğine karar verdi ya da tamamen bitti falan dedi. Hani kesin gözüyle baktı. Fakat evdeki hesap çarşıya uymamış. Şimdi de bin pişman acı çekiyor. Düşünmeden hareket etmesinin aslında sonucunu yaşıyor.
Yazık yani gerçekten. Bu tarz ilişkilere bu şekilde yazık ediliyor ya. Gerçekten yazık. Şimdi fırtınalar kopuyor içimde diyor. Ben tekrar e, seninle o kurduğumuz güzel ruhsal bağlantıyı yaşamak istiyorum. Burada gerçekten e, sizinle daha önceden yaşadığı o çok masumane olan bir aşk var ya, yaşadığınız, birbirinize sadık olduğunuz ilişki. Aynen onu yaşamak istiyor. Ama işte bunun için güce gelmesi gerekiyor. Neden? Çünkü fırtınalar var, tartışmalar var. Bu olayların üçüncü kişilerin yarattığı tartışmalar, uyuşmazlıklar, kavgalar var. Ama diyor ki şartları zorlayacağım, gayretli olacağım. Ve şunu buraya koydum. Ve yaptığım, yediğim haltları telafi edeceğim diyor. Tamamen masum bir enerjiyle gelecek. Gelmeyi düşünüyor diyeyim. <clears throat> Hani ne zaman harekete geçer bilmiyorum çünkü ama düşüncesinde bu var. Tamamen masumiyetle gelmek istiyorum sana. Bakın burada da mesela telafide de bir çiçek uzatır ya karşı tarafa. Yani size bir çiçek uzatır ya. Burada da bakın çocuk onu böyle küstürmüş. Bu çocuk burada böyle küsmüş. Bana ne bana ne barışmayacağım. Sen benim kalbimi çok kırdın diyor. Bu sizsiniz. <laughs> Ve o da böyle bunu versen barışabilir misin falan diyor ya. Çok tatlı. Telafi etmek istiyor. Özür dilemek istiyor. Yaptıkları için. Ee, biraz tabii sizi de şey olarak görüyor. Yani ne yapacağız şimdi ben böyle hani kendini daha aşağıda ve aşağılık hissedecek. Siz ona göre e, manevi olarak, ruhsal olarak e, çok daha üst seviyedesiniz. Böyle size aşağıdan aşağıdan bakacak aslında. Ve telafi etmek isteyeceği gözüküyor. E, şimdilik düşüncesi bu. Böyle. Peki. Size bakalım, siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi onun enerjisini kaldırıyorum. Şartları zorlayacağım, gayretli olacağım dedi. Güzel. Peki. Siz aklınızdaki kişiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bilinçaltınızda aslında bir teklif beklediğiniz çıktı. Aslında bir şeyler istiyorsunuz yani, teklif vesaire.
Akrep, yengeç, balık olabilir. Değnek kralı olarak geldi. Hmm. Siz aklınızdaki kişilerle ilgili ne düşünüyorsunuz? <clears throat> Sizi öyle bir olayın içinde bırakmış ki aslında utanç duyuyorsunuz. Acı çekiyorsunuz. Yani öyle şeyler yaşatmış ki size gerçekten acı çekiyorsunuz. Psikolojik. Psikolojik acı. Gördüğünüz gibi zaten değnek kralı olarak geldi. Ben biraz önce akrep, balık, yengeç mi dedim, pardon. <laughs> Koç, aslan, yay burçlarından birisi olarak geldi ama bu illaki burcunu göstermiyor. Ee, şu anki mesela sizin gözünüzdeki enerjisi onun böyle tutkulu, dinamik, biraz böyle çapkın enerjilerde, biraz böyle gezmeye, tozmaya düşkün, canlı, ateşli, tutkulu birisi olarak görüyorsunuz onu. Ve muhtemelen bu üçüncü kişilerle alakalı durumdan dolayı, yani birazcık bu çapkın olma durumundan dolayı zaten bu şekilde görüyorsunuz. Sizi öyle bir durumun içinde bırakmış ki utanç duymuşsunuz. Utanmışsınız yani. Hani ben e, böyle bir durumun içinde olmaktan utanıyorum ve sen beni bu hale düşürdün. Ve senin yüzünden ve bu durumun böyle bir şeyin içinde olmaktan dolayı ben acı çekiyorum. Kendime olan güvenimi yitirdim. Ya size kendinizi acayip acayip değersiz hissettirmiş. O kadar söyleyeyim yani.
O kadar öfkelenmişsiniz ki ve hala o kadar öfkelisiniz ki ona. Çok öfkelisiniz çünkü muhtemelen de zaten hiç hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Öyle bir şey yaptın ki bana. Bir kere öncelikle hiç senden beklemezdim. Acayip utandırdın. Herkese beni rezil ettin. Ve sen bunu nasıl yaparsın bana? Nasıl yaparsın? Burada bir sindirememe de var. Hazmedememe. Sindiremiyorsunuz, hazmedemiyorsunuz. Acı çekiyorsunuz hala. Hani öyle tamamen bir şeyleri bitirmiş falan değilsiniz. Hani unuttum, ettim gibi bir, bir durum yok burada. Çünkü e, çok öfkeniz var hala. Hala çok fazla öfkelisiniz yani. Hani böyle yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyorsunuz hayatınıza. Çünkü savrulmuşsunuz. Belirsizliklerle birlikte siz oraya, o oraya. Siz oraya, o oraya. Yani özlüyor musunuz? Evet. Kesinlikle özlüyorsunuz ama yani öyle bir durum ki, öyle bir durum ki çok kolay kolay sanki böyle yenilir, yutulur cinsten değil. Yepyeni bir başlangıç yapmak isteseniz de hala mesela şey oluyor burada muhtemelen sizde. Bir sağ duvara çarpıyorsunuz. Ya diyorsunuz ki ya tamam her şeyi unutayım, bırakayım gideyim, hayatıma işte sıfırdan bir başlangıç yapayım diyorsunuz mesela diyelim. Bu kararı alıyorsunuz. Ertesi gün yine aklınıza geliyor. Yine üzülüyorsunuz. Sonra yine karar alıyorsunuz. Bir sağ duvara çarpıyorsunuz, bir sol duvara çarpıyorsunuz. Bir sağ duvara çarpıyorsunuz, bir sol duvara çarpıyorsunuz. Yani gerçekten bakın burada yani rüzgarın böyle bir yaprağı savurduğu gibi savruluyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya. Ve ben hani sıfırdan bir başlangıç yapabildiğinizi düşünmüyorum. Evet, bu sadece düşüncede ama hala o savrulduğunuz enerjiler öfkeden dolayı bitmemiş durumda. Çünkü hala öfke var. Bu öfke burada varken sizin savrulmanız biraz zor biter arkadaşlarım. İşte bu öfkenin bitmesi de biraz zaman alır. Çok zaman geçse de evet bitmeyebiliyor bazı öfkeler ama en azından azalır. Minimal düzeye gelir. O zaman çok daha sağlam bir e, yeniden başlangıç yapma şansınız olur. E, kesinlikle sıfırdan başlangıç yapmayı düşünüyorsunuz ve istiyorsunuz. Hani bütün o geçmişi sıfırlamak istiyorsunuz aslında. Ve şöyle diyorsunuz ya ben tamam bir sürü şey yaşadım. Evet artık ben evet güvenmiyorum belki artık karşı cinse ama ben yine de hayatımda köklü ve sağlam bir ilişki istiyorum.
Yani onunla takılayım, onunla gezeyim, bugün onunla eğleneyim falan değil. Ben özledim ya diyorsunuz. Onu özlemiyorsunuz aslında siz ya. Siz onu özlemiyorsunuz. Siz hayatınızda gerçekten şöyle arkanızda duracak, sağlam, güçlü, işte eril ya da dişil neyse ama ayakları yere sağlam basan, belki hayatınızın sonuna kadar sizin yanınızda olacak, sizi sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyecek, açık iletişim kurabilecek, sizi anlayabilecek, anlamasa bile anlamaya çalışacak ve sizden başkasını istemeyecek olan birisini istiyorsunuz. Sağlam istiyorsunuz yani böyle hani sağlam gerçekten. Kırılmayacak, dökülmeyecek, savrulmayacak birisini istiyorsunuz. Yani siz aslında aklınızdaki kişiyi özlememişsiniz arkadaşlarım. Siz böyle hani omzuna başınızı koyduğun, koyduğunuzda oh be güvendeyim diyeceğiniz birisini istiyorsunuz. Yoksa hani Ahmet olmuş, Mehmet olmuş hiçbir önemi yok sizin için. Ve diyorsunuz ki ben uzun ilişkiyi, sağlam, köklü ilişkiyi özledim. Ben temelleri sağlam bir ilişki istiyorum. Ben hayat arkadaşım, ruh eşimi istiyorum. Ve buna kesinlikle karar verdim. Yani, yani bu ne istediğinizi bilmiyormuşsunuz aslında da sanki artık bunu netleştirmişsiniz gibi gözüküyor. Evet, yani ben güzel iletişim kurmayı, bir şeyler paylaşmayı çok özledim diyorsunuz ve yeter artık diyorsunuz burada. Evet, aşk istiyorsunuz. Aşk konuşmak istiyorsunuz. Ee, eğer ki hani onunla olan bir e, durumunuz varsa hala, atıyorum gelirse ne yaparım kısmı bu bence. Hani gelirse bana aşkla ilgili bir şeyler söylerse, işte pişmanım derse, yani evet konuşurum ama tartışmalı olur. Tartışırız yani. Çünkü benim hala kafam bulanık. Hani çok doluyum ona karşı. O yüzden hani pişmanım derse, bilmem ne derse tartışırız. Yani pişman da olsa, aşk da istese tartışırız. Çünkü benim kalbim çok kırıldı. Ben çok üzüldüm. Çok üzüldüm yani. O kadar çok bu durumu içsel olarak gözlemledim. O kadar çok düşündüm ki bunun üzerine. O kadar çok içsel bir sürü duygu karmaşası yaşadım ki daha yeni yeni kendime geliyorum dediğiniz bir noktadasınız. Yani ben artık sıradan, huzurlu bir hayat istiyorum. Ya bu kadar basit. Sıradan ve huzurlu bir hayat istiyorum. Ve sağlam bir ilişki istiyorum.
Tartışacağım değil yani. Beni anlayacak birisi, benim de onu anlayacağım birisini istiyorum. Ve benim gibi ciddi düşünen birisiyle güzel bir aşk yaşamak istiyorum. Artık tartışmak istemiyorum bu şekilde. Hani yok yaptım, pişmanım ama ben seni seviyorum aslında falan. Böyle çocuk çocuk şeyler yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Ben kesin kararımı verdim diyorsunuz. Zaten size ne çıkmıştı? İletişim, haberleşme, araştırma, stalklama. Yani evet, merak ediyor musunuz? Ediyorsunuz falan. Hani tartışırız. Hani burada zaten bakıyorsunuz, stalklama burada da çıktı mesela. Hani bakıyorsunuz, ediyorsunuz ama yani pişmanım desen ne olur? Tekrar aşk istesen ne olur? Benim kalbimi kırdıktan sonra diyorsunuz. Bakın böyle. Hani bu öfke enerjisi onunla ilgili devam ediyor ama burada başka bir şey var. Burada diyorsunuz ki ben sağlam bir şey istiyorum. Net kararım budur. Wow, çok güzel. Şimdi sizin kartlarınızı da bir toplayalım. Bir de mesaj alacağım. Düşünceler böyle. Hakikat sözlüğünden. Öncelikle bir aklınızdaki kişi için bir mesaj, farkındalık. Bakalım ne diyecek? Burada çünkü Yunus Emre, Mevlana sözleri var. Çok güzel bir deste. Aklınızdaki kişi için bir tavsiye, mesaj gelsin. Ve sizin için, size ne gelir acaba? Bu da sizin için gelsin. Ay, alamadım. Evet, aklınızdaki kişiye ne diyor? Bakın ne diyor. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın. Ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Şems-i Tebrizi. Çok güzel değil mi? Bir daha okuyacağım. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın. Ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Yani ben seviyormuşum da ama aslında olmadı da ama olacaktı da gelsem mi de gitsem mi de falan. Yani <laughs> böyle arada kalmayacaksın diyor. Aşkın grisi falan yok diyor. Ya olsun diyeceksin ya da bitti diyeceksin. Ya tam açacaksın yüreğini, her şeyi göze alacaksın, bütün olanları kabul edeceksin. Seviyorum diyeceksin, her şeyi de kabul ediyorum diyeceksin. Ya da tamamen bitireceksin ve bir daha arkana bakmayacaksın. Yani diyor ki artık tarafını seç, yönünü seç diyor ona.
Size ne diyor? Hiç hata yapmayan insan hiçbir şey yapmayan insandır. Ve hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır. Tabii ki de diyor senin de hataların olmuştur. Kendini de hatasız zannetme. Ama hiç hata yapmadan öğrenemezsin ki zaten diyor. Hani kendini suçluyorsan ya keşke öyle yapmasaydım, keşke şöyle. Çünkü öyle bir pişmanlık enerjisi de geldi sizde. Tabii ki de senin de hataların olacak ya diyor. Yani neden diyor bu kadar mükemmel olmaya çalışıyorsun? Keşke şunu yapmasaydım diye kendini suçlama. Her insan hata yapar. Ama en büyük hata diyor kendini hatasız sanmaktır. Mesajlar da çok güzeldi arkadaşlarım. Alıp kabul edelim. Yorumlarda ne tür açılımlar istiyorsunuz? Hangi soruları merak ediyorsunuz? Hani düşünceler, duygular vesaire gibi klasik şeylerden başka. Beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Öpüyorum arkadaşlarım. Sizi görüşürüz.